Ben Nesibe Vardar. Ee, daha iki yıl olmadı. Kaliteli olsun diye İstikbal Mobilya'dan e, aldığımız bazalarımızın her yerinden tahtakurusu çıkıyor. E, ilk başta anlayamadık. Çocuğun etrafında ısırıklar var, alerji zannettik. Doktora gittik dört kere. Dedi ki böcek ısırığı. Bakıyoruz bakıyoruz bulamıyoruz. Sonra yatağında bulduğum böceğin resmini çektim. Doktor dedi ki bu tahtakurusu. Sonra bazayı açtık. Kıyısından köşesinden küçük küçük çıkmaya başladı. İlaçlayınca daha da fazla çıkmaya başladı her yerden. Benim diğer odalarda yirmi senelik mobilyalarım var. Hiçbir şey yok diğer odalarda. Ama bu odada İstikbal Mobilya'dan aldığım iki baza ve çalışma masası var. Başka hiçbir şey yok odada. Bazaların her yerinden e, tahtakurusu çıkıyor. Bazaların yataklarını da İstikbal Mobilya'dan aldık. Üstünde sürekli küçük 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 geziyor. Cuma gününden beri her gün ilaçlıyorum. Her gün bazaların e, içinden, yatakların üstünden küçük küçük e, sayısız e, tahta kuruları çıkıyor. Buraları hep ben temizledim. dört gündür, beş gündür ilaçlıyorum. Bu şekilde ilaçlamasaydım her yerinden büyük büyük çıkıyorlardı.
O gösterdiğiniz yerde yuvalanmışlar mı? Yuva mı var?
Evet, yuva var. Bakın. Baştan fark edemedim. Sonra canlı olunca yuva olduğunu fark ettim. Günlerdir ilaçlıyoruz ama hala çıkıyor. Bu çalışma masasının üstünde de gezerken gördüm. Yerlerde görüyorum, kenarlarında. İstikbal Mobilya'dan aldık bunu da. Bakın bu siyahlıklar hep e, yuva. Burada canlılar vardı. Ben sildikçe e, bulaştı.
İlaçlama mı yaptınız burada?
Evet, ilaçlama yaptım. İlaçlama yaptığım için e, öldüler. Bak bu şekilde bazanın on yerinde yuva var. Çocuklara hevesle aldığım odanın hali bu. Bir aydır çocuklar diğer odada yatıyorlar. Odanın hali bu. Bir aydır geçiremiyoruz böcekleri. Bir aydır çocuğun kolları bu şekilde geçmiş hali artık. Kullanmadığımız ilaç, krem, şurup kalmadı. Bakın buralarda. Dört kere doktora gittik, alerji değil diyor. Veriyor ilaç, geçmiyor. Veriyor, geçmiyor. En son böcek ısırığı dedi. Yatağında da bulunca sonra bazaların içlerini, her yerini tek tek açmaya başladık. O zaman bulduk tahta kurularını. Bunlar böcek ısırığı dedi. Alerji olsa dedi bütün vücuduna yayılır dedi ama açık yerlerinde. Ayak bileklerinde. Buyurun. Bakın. Bir aydır geçmiş hali. Dön anneciğim.
Çocuğun açık yerleri bakın. Ee, akşam yatıyor, sabah bir kalkıyor her yeri kabarmış. Sabah bir kalkıyor her yeri kabarmış. Yani hep gece ısırıyorlar. Tabii ki gece yatağa yatınca ısırıyorlar. Biz de fark edemedik yani. Bir aydır mücadele ediyoruz. Hevesle aldığım mobilyalar bu şekilde. Yani mağdurum, zor durumdayım. Buradan istikbal Mobilya müdürlerine, yetkililerine seslenmek istiyorum. Gerçekten mağdur durumdayız. Huzurumuz kaçtı.
Anne ışığı yakma.
Burada yuvaları var. Şu an bir tane yeni çıkmış. Saklanıyor. Orada da var bir tane kocaman. Dün gece ilaç yaptığımız halde şu anda ana büyük tahtakurusu. Şu altta da yuvaları ilaçlandı ama halen çıkıyorlar. Temizlenmiyorlar, sürekli çıkıyorlar. Şu süngerlerin altında peçete verir misin? Kaçıyor bu. Aralara doğru saklanıyorlar. O kadar küçükler ki büyükler de var. Şu anda yine bir tane daha.